Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kısa bir kutu yapacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, önce şeyden bunu açıyoruz, savaş kutusu. Ve karakter çıkmıyor tabii ki. Ama arkadaşlar ben mega kutuya kadar biriktirdim burada. Kısa bir hadi savaş kutusunu açalım. Sonra bir büyük kutu. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, çıkmadı. Şimdi büyük kutu açıyoruz. Bir tane büyük kutu var. Evet arkadaşlar, büyük kutu. Büyük kutu açıyoruz. 3 yazdı. Yani 57. Karakter çıkmadı. Arkadaşlar mega kutu da var bu arada. Bakın mega kutu da var. Kısa bir kutu açılımı yapıyoruz. 2 yazdı. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, bu arada bana Bibi de çıktıydı. Söylemeyi unutmuşum. Mega kutu açıyoruz. Hop. Arkadaşlar ben bakmıyorum kaç yazdığına. Yok, 5 yazmış. Baktım ama. Kutu çık ama arkadaşlar karakter çıkmıyor. Neyse arkadaşlar. Videomuz bitiyor. Bay bay, görüşürüz.